Bütün Teknofest ekibine merhabalar. Teknofest yarışmasına İstanbul ili Üsküdar ilçesi Şehit Ragıp Ali Bilgin Ortaokulu öğrencileri olarak insanlık yararına teknoloji kategorisinden başvurduk. Takım adımız BEE-TEAM, proje adımız BEE-BOT'tur. Projemiz bir robot kolun yaptığı işlerin çokluğundan dolayı arı ile birleşmesi sonucu bu adı almıştır. Öncelikle sizlere takım üyelerimizi tanıtmak istiyoruz. Bize her konuda desteklerini sunan öğretmenimiz Nesrin Abaş Al, takım kaptanımız ve fikir yaratıcımız Kusay Muhafuz, takımın kontrol beyni Berkin Metin Yolcuoğlu, takım beynimiz Ahmet Çolakoğlu, takımın tasarım beyni Ömer Topal ve ben takımın sunum ve iletişim beyni Mehmet Aral Tatar. Projemizin amacı yapay zeka teknolojisi kullanan ve bizim tasarladığımız robot kol ile hem tamamen çevre dostu filament üretmek, hem tasarlanan ürünler için lazer desen çizmek, hem de bu çizimleri kendi üretimi filament kullanarak ürüne dönüştürmektir. Projemizin ayırt edici unsurları, bunların hepsinin kendi üretimimiz robot kol ile yapılabilmesi, yüzde yüz geri dönüşüm ve sıfır atık şartlarını sağlaması, hem çevre dostu, hem maliyet, hem de zaman, hem de alandan ciddi tasarruf sağlamasıdır. Hedef kitlemiz makerlar, tasarımcılar ve üreticiler gibi görünmekle beraber nihayetinde bu sayede üretilecek maliyeti düşük ürünlere ulaşabilecek herkestir. Teknofest heyetine bizi dinledikleri için teşekkür eder ve tüm katılımcılara başarılar dileriz.